Beyler, kuş kafesten çıktı. Unutmayın, adamları indirip Seyfi'yi alıyoruz. Fırlayın.
Lan yine o herifler Serhat Hakeri ve adamları.
Abi içeri kaçalım.
He he, içeri kaçalım, iyice köşeye sıkışalım. Siz sıkmaya devam edin.
Seyfi kaçtı. Siz diğerlerini halledin.
Gazanfer, senin kahveye geliyorum. Peşimde biri var.
Seyfi abi ne oldu, hayırdır?
Gazanfer, ben şimdi arkadan kaçacağım. Şu gelen adam buradan çıkmasın. Yakalayın, sonra haber ver bana.
Tamam abi.
Hop birader, nereye?
Seyfi nerede Seyfi?
Benim mekanıma böyle destursuz girilmez. Çık dışarı. Beyler, şu adama mekana nasıl girilir öğretin. Kahve kültürünü öğretin de kendine gelsin.
Beyler, oyununuza dönün isterseniz, kırmayayım kafanızı.
Okey'e dördüncü arıyoruz. Oynamak ister misin?
Tabii isterim. Kimle başlıyoruz? Beyler, kural bir. Eğer oyunu iyi takip etmezseniz kafaya bu ıstakayı yersiniz. Kural iki. Okey dört kişiyle güzel olur. Kural üç. Rakibinle göz temasını kesersen okeyi kafana yersin. Gel. Ve kural dört. Yancıları hiç sevmem. Evet gençler. Kuralları öğrendiniz. Kimler oynuyor? Lan! Lan be.
Oha, yok artık. Oğlum sen ne çeşit bir adamsın lan? Kendi işini kendin göremiyor musun sen? Bakın beyler, ben az önce içeride arkadaşlarla bir parti oyun oynadım. O yüzden biraz yoruldum. Kusuruma bakmayın. Sizle de yapamayacağım aynı şeyleri. Ama bakın sizi listeye aldım. Bir dahakine gelirim, sizle de bir parti oynarız. Söz, tamam mı?
Şimdi sana göstereceğim. Lan bu adam Seyfi abi öldürmeye kalktı. Ne bakıyorsunuz oğlum? Saldırın!
Tamam, sakin olun. Kalbinizi kıracağıma kafanızı kırarım. Ama sırayla, tamam mı? Tek tek. Hadi bakalım gelin.
Lan! Ulan dingiller!
Oh be.
Bu devirde odunla adam dövmek mi kaldı lan? Ha?
Ne bakıyorsunuz lan daha? Ha?
Dağılın lan! Kaçın! Hadi! <laughs> Nasıl koşuyorlar ha? <laughs>
Ee, Seyfi nerede?
Kaçtı.
Kaçtı mı? Yine mi?
Nasıl yine mi oğlum? Gidip içeri baksanıza, bir sürü adam dövdüm. Vakit kaybettim, ne yapayım?
Lan doktor. Oğlum bu bizim Serhat yaşlanıyor mu lan yoksa ha? <laughs>
İşte baktığın zaman bir Alex değil yani, değil mi?
Oğlum boş boş konuşmayın. Gidip kahveye baksanıza. Adamları peynir gibi yaptım. Revir oldu içerisi, revir.
Hı hı.
Allah Allah.
Nuri, Serhat ve adamları peşimdeydi. Ateş açtılar bana.
Biliyorum. Leşleri topluyoruz şimdi.
Dikkatli olmamız lazım. Oraya girdiğimi görmüşler. Seni de izleyecekler artık.